Cleopatra muhtemelen Mısır'ın en ünlü ve en alımlı kraliçesiydi. Saltanatı pek çekişmesiz geçmedi ama bu onun cazibesini daha da arttırdı. Tarihin en simgesel kadın hükümdarlarından biri olduğundan onun hakkındaki her şeyi bilmek istiyoruz ve artık bilim insanları Cleopatra'nın güzellik sırlarından birini ortaya çıkardı. Parfümü. Cleopatra tahta çıktığı zaman sadece 17 yaşındaydı. Yalnızca kara kara gözleri ve aşk hayatıyla ünlü değildi. Nil kraliçesi çekici, akıllı, becerikliydi ve siyasetten iyi anlıyordu. 21 yıl hüküm sürdü ve ülkesini güçlü, bağımsız bir kadın olarak yönetmeye kararlıydı. Mısır'ı yeniden canlandırıp yüceltmek için var gücüyle çalıştı. Cleopatra'nın hayatı ve saltanatı Shakespeare'in bir oyununa, yüzlerce sanat eserine ve hatta Hollywood'un Elizabeth Taylor dahil en güzel oyuncularının oynadığı filmlere esin kaynağı oldu. Jules Caesar ve Marcus Antonius'la, yani iki yakışıklı ve önemli Romalı siyasi simayla yaşadığı çok tartışılan fırtınalı aşklarından sonra Cleopatra'nın hakimiyeti bir çağın başlangıcını ve sonunu belirledi. Eski Mısır'ın son firavunu olarak bilinecekti. Anlaşılan onun kokusu Mısırlılar için hoş bir koku olmaktan çok daha önemliydi. Sosyal ve ekonomik statünün sembolüydü. Ayrıca dini törenler ve tedaviler için de önem taşıyordu. Tanrıları memnun etmenin bir yoluydu. Peki Cleopatra'nın meşhur ama geçmişte kalmış kokusu nasıl oldu da keşfedildi? 2012'de Hawaii Üniversitesi'nden Profesör Robert Littman ve Jay Silverstein, bilim insanlarından oluşan bir ekiple birlikte 10 yıldır devam eden arkeolojik bir kazıdaydı. Ekip kazının büyük olasılıkla eski parfümlerinin bulunduğunu düşündükleri bir bölgesinde bir şişe buldu. Çıkarılan şişeyi içinde kalan tortuları incelemeleri için parfüm uzmanlarına götürdüler ve bu uzmanlar kokuyu yeniden yaratmayı başardılar. Peki bu parfümün Cleopatra'nın kullandığı koku olduğunu nereden biliyoruz? Herhalde şişenin üstünde yazan isminden. Şaka yapıyorum. Gerçek şu ki tam olarak bilmiyoruz fakat bu yönde birkaç güçlü gösterge var. Parfümün içeriği yüksek mevkide birine ait olduğuna işaret ediyor. O dönemlerde bu parfümü yalnızca çok varlıklı biri karşılayabilirdi. Köylülerin herhangi bir türde parfüm almaya gücü yetmezdi. Cleopatra'nın kendi imza kokusunu belki de kazı sırasında ortaya çıkarılanı yaratmak için kendi parfümerisi olduğu da düşünülüyor. Bugün hayatta olsaydı Cleopatra'nın dergi kapaklarında yer alacağı ve dedikodu sütunlarının yıldızı olacağına şüphe yok. Onun ne giydiğine, çektiği rasta, aksesuarlarına takıntılı hale gelirdik. Engerek yılanının ne kadar büyük olduğundan ki efsaneye göre sonunda onu bu yılan sokmuş, en sevdiği parfüme kadar her şey ilgimizi çekerdi. Nil Kraliçesi'nin bu esansının bileşimi neydi? Sıcak baharatlar ve misk kokusunun hoş bir karışımıydı. İşte formülü. 1 numara. Zeytinyağı. Bu içerik kokusu için konmamıştı. Zeytinyağı parfümün bazı olması için konulmuş olabilirdi. Böylece yoğun bir kıvamda olmasını sağlıyordu. Kleopatra'nın zamanında zeytinyağı güzellik kremlerinde ve makyajda yaygın olarak kullanılırdı. Yoğun, yağlı bir kıvam kokuyu güçlendiriyordu ve parfümün kalitesini de ciddi oranda arttırıyordu. Bu yoğunluk yüzünden parfüm spreyden çok bir vücut yağı gibi kullanılıyordu. 2 numara. Tarçın.
Sri Lanka'ya özgü defne ağacının kabuğundan yapılır. Eski Mısırlılar onu büyük ihtimalle Sri Lanka'dan ithal etmek zorunda kalmışlardı. Bu sıcak ve baharatlı malzemenin nasıl koktuğunu hepimiz biliyoruz. O sıcaklık ve baharatlık Kleopatra'nın zamanında sevilen bir şeydi. Hatta bu baharat eski ayinlerde kullanıldığı için kutsal sayılırdı. 3 numara Kakule. Hint Yarımadası'na özgü olan bu baharat, büyük ihtimalle ithal edilmiş olan başka bir bileşendi. Şimdi bu parfümün neden o kadar pahalı olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Tohumları ve kabuğu Kleopatra'nın parfümünde kullanılmak için eziliyordu. Zencefil köküne benzer bir şekilde topraksı ve buruk bir kokusu olduğu söylenir. 4 numara Mür. Bu baharat kraliçenin parfümü için Arap Yarımadası'ndan ithal edilmiş olabilir. Fiyatı arttırmasının yanı sıra toplanması ustalık istiyordu ve zaman alan bir işlemdi. Çiftçiler mürün toplandığı ağaçta küçük bir delik açıp reçinenin akarak birikmesini bekliyorlardı. Olgunlaşması ve sertleşmesi için reçineyi 3 ay bekletiyorlardı. Mür parfümün cazibesini arttırıyordu ve hafif tatlı bir misk kokusu ekleyerek baharatlılığını dengeliyordu. Kleopatra'nın kokusu gerçekten onun imzası olabilirdi çünkü bir parfüm iki insan üzerinde asla aynı kokmaz. Kişinin cilt tipi, ten kimyası ve kendi doğal yağları parfümün üstünde bıraktığı kokuyu etkiler. Ne dersiniz? Kleopatra'nın parfümünü denemek ister miydiniz? Peki nasıl yapılmıştı? Bu işlem herhalde daha çok yemek pişirmek gibi bir şeydi. Tarçın, kakule ve mürüsafi ince toz haline gelene kadar ezilir ve karıştırılırdı. Bu karışım gerekli miktardaki zeytinyağına eklenirdi. Sonra bu karışım her şey eşit bir şekilde karışıp yoğunlaşana kadar bir şekilde ısıtılırdı. Ardından kraliçe için muhteşem bir şişeye konurdu. Kleopatra'nın parfümü onun günlük yaşamının bir parçasıydı. Parfüm antik dünyada önemli bir ekonomik ve siyasi rol de oynuyordu. Bu da onu çok daha değerli hale getirmişti. Parfümlerin pahalı bileşimlerini ithal etmek için ticaret yollarının kurulması gerekiyordu. Bu ticaret yollarını hayatta tutabilmek için komşularınızla iyi geçinmeye devam etmek zorundaydınız. Bu komşulardan herhangi biriyle aranızın açılması ciddi bir ekonomik krize neden olabilirdi. Ama kraliçenizi mutlu etmek de en az bu kadar önemliydi. Şimdi Kleopatra'nın başka hangi güzellik sırları vardı diye merak ediyor olabilirsiniz. Süt ve bal banyosu yaptığı bilinirdi. Deniz suyu ve zeytinyağı karışımını ölü cilt hücrelerini soymak için kullanırdı. Bu iki uygulamanın kraliçenin parladığı söylenen efsanevi tenine katkısı vardı. Nemlendiricisi bal ve aloe vera'nın bir karışımıydı. Bu karışım o meşhur parlaklığını sürdürmesine ve Mısır güneşinin verdiği zararı onarmasına yardım ediyordu. Kraliçe cildini yumuşatan ve pürüzsüzleştiren gül suyu yüz toniğini de seviyordu. İşte onun bugün hala kullandığımız asil güzellik taktiği. Cleopatra elma sirkesini tonik ve yüz temizleyici olarak kullanmayı seviyordu. Kraliçe besleyici ve nemlendirici olarak banyosuna yulaf ezmesi de koyardı. Mısır'ı yönettiği zor bir günün ardından rahatlatıcı bir yüz maskesi olarak kaymak ve bal kullanırdı. Bu onun cildini nemlendirir ve beslerdi. Bunu yese de olurmuş. Konusu açılmışken.
Cleopatra'nın beslenme düzeni sağlığında, endamında ve genç görünüşünü korumada önemli bir rol oynuyordu. Mesela incir, kraliçenin beslenmesinde büyük bir önem taşıyordu. İncirin kilo kontrolünün yanı sıra cilt ve saç için de birçok faydası olduğu söylenir. Cleopatra bol bol kabuklu kuru yemiş de yerdi. Kabuklu kuru yemişler cildi güneşin verdiği zararlardan korur. Aynı zamanda antioksidanlar açısından da zengindir. Bu da kraliçenin sağlıklı kalmasını sağlıyordu. Hey Cleo, bak burada seni inceliyoruz. Bugün yeni bir şey öğrendiyseniz bu videoyu beğenin. Burada beğeneceğinizi düşündüğüm başka videolarımız da var. Tek yapmanız gereken sol ya da sağ videoya tıklayıp keyfini sürmek. Unutmayın, hayata olumlu bakın.